Herkese selam. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videoda Olimpiu Morutan'ı konuşacağız. Ee, aslında Eyüp Yıldız YouTube kanalını takip edenlerin tanıdığı, bildiği bir oyuncu. Ee, hem Morutan'la ilgili özel bir videom var, hem de e, açıkçası belirli aralıklarla biz sürekli Morutan'ı takip edip değerlendirdik. Hatta birçok arkadaşımız e, dönem dönem Morutan transfer edilemez mi şeklinde chat bölümünden sorular sormuştu. O dönemde de bonservis bedelinin çok yüksek olmasıyla e, olması nedeniyle hep olumsuz konuşmuştum ama bugün e, Morutan haberleri patladı ve Galatasaray'ın sekiz milyon euroya transfer edeceği konuşuluyor. Tabii diğer taraftan da Gedson Fernandes'le ilgili gelişmeler var. Gedson'u da konuşacağım. Zira ben bu iki transferin bir arada olacağına inanmıyorum. Sebebi e, açıkçası e, Cicaldau'nun da Galatasaray'a transfer olması. Oraya üç tane yabancı oyuncu yabancı sınırlamasından dolayı beklemiyorum. Ayrıca bonservis e, maliyetleri de Galatasaray'ı aşacaktır düşüncesindeyim. Bana göre Morutan'la e, Gedson Fernandes birbirini yadsıyan oyuncular. Yani biri olursa diğeri olmaz gibi geliyor. Tabii bunu da tartışacağız bu videoda. Yani Gedson mu Morutan mı? Ben de fikrimi paylaşacağım. Ee, sizler de görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Tabii ikisi de aynı profilde e, oyuncular değiller. E, Gedson'un savunmaya yardımı çok fazla. Daha enerjik bir oyuncu. Morutan'ın ofansif özellikleri fazla, net bir on numara. Bütün bunları konuşacağız ama ilk olarak gelin şöyle bir e, Morutan'ın geçen sezon ne yaptığına bakalım arkadaşlar. Geçen sezon otuz altı maçta forma giymiş. sekiz gol on beş asist yapmış. yirmi iki yaşında bir futbolcu sevgili arkadaşlar. Çok fizikli değil. bir yetmiş üç boyu var. Ee, on numara pozisyonda oynuyor. Yani transfer market verilerine göre iki buçuk milyon euro bonservis yazmışlar ama mümkün değil. on beş de fazla bana kalırsa. Yani maksimum on milyon euro civarı aslında bir ederi olduğunu düşünüyorum ama menajeri Becali tabii birazcık fazla tutmuş. Ee, onu da söyleyelim. Galatasaray'ın sekiz milyon euro civarında bir paraya bitirmesi bekleniyor. Ee, bunu da değerlendireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar otuz altı maça çıkmış, sekiz gol, on beş asistlik bir performans ortaya koymuş. Ee, şöyle bir e, oynadığı pozisyonlara bakıyorum. Ee, on altı maçı on numara pozisyonda oynamış. beş maçı e, sekiz numara pozisyonda oynamış. on bir maçı sağ açık oynamış. Çabukluğu var bu arada, kanatlarda oynayabiliyor. Düşünün on bir maçta sağ kanatta forma giymiş ve bir maçta da sol kanatta oynamış. Hatta bakın şöyle daha detaylı bir istatistik e, paylaşayım sizlere. on numara pozisyonunda on altı maça çıktı demiştik ya, iki gol altı asist yapmış. Sağ kanatta dört gol beş asist yapmış. Yani bu çocuk çok rahat bir şekilde E, rakibe göre veya işte oyuncuların formuna, e, durumuna göre sağ kanatta da kullanabileceğiniz bir oyuncu. Merkez orta sahada da bir gol iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Çok ilginç. Yani e, sağ kanattaki performansı on numara performansıyla kafa kafaya. Yani bu çocuğun, yani Olimpiu Morutan'ın, çocuk diyorum çünkü genç bir futbolcu, yirmi iki yaşında. E, sağ kanat istatistiği de açıkçası e, neredeyse on numarayla aynı, iki pozisyonu da eşit miktarda iyi oynayabilecek kapasitede gözüküyor. E, Cluj altyapısından çıkma arkadaşlar. Sonra Botasani transfer oluyor. Oradan da Steaua Bükreş'e, ki Steaua Bükreş'te e, yüz iki maça çıkıp on üç gol otuz asist yapmış. Bence gayet yeterli bir e, performans. Şimdi Romanya Ligi çok kaliteli bir lig mi? Hayır. Fakat bizim ligin prototipi, e, prototipi, yani bizim lige çok benzeyen bir lig arkadaşlar. E, üst seviye kalite yok ama sertlik var. E, gerçekten zor bir lig. Yani birçok noktada Süper Lig'e benzeyen bir lig var Romanya Ligi'nin. Bu bağlamda ben burada yapmış olduğu istatistikleri açıkçası kendi adıma değerli buluyorum. E, Gedson'la karşılaştırdığımızda e, Morutan'ın e, ben Gedson'a göre daha yaratıcı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Gedson'da tabii dribbling yeteneği var, ara pasları atıyor ama Morutan'ın e, bitiriciliği, e, onun sürpriz ceza sahasına girişleri ve ceza sahası etrafından yapmış olduğu, e, çıkartmış olduğu şutlar vesaire, kaleyi görüşü e, Gedson'a göre çok daha ileride ve oyunun yönünü değiştirme konusunda, pas kalitesi konusunda yine bence Gedson'dan daha fazla risk alıyor. Bu bağlamda Gedson'un önünde ama e, dört bir dört bir sisteminde bence Morutan'la oynayamazsınız. Morutan'la oynayacaksanız dört iki üç bir sistemi olacak. Yani nasıl olacak? E, göbeği özellikle konuşalım. Göbekte altı numarada Taylan veya Berkan Kutlu, sekiz numarada Cicaldau, önüne de on numara pozisyonuna Morutan'ı koyacaksınız. E, Cicaldau kadar savunmaya yardım etmez. E, açıkçası iki dört iki sekiz gibi kullanmak için birazcık riskli olur. Ha, kanada atabilirsiniz. Sağ kanatta eğer Barış Alper Yılmaz veya işte Kerem Aktürkoğlu'nu kullanacak hoca orada ekseriyetle. Beklenen katkıyı veremezse e, açıkçası sağ kanatta da oynayabilen, sağ kanadı da az önce istatistiğini paylaştım. Bayağı etkili kullanan bir oyuncu sevgili arkadaşlar. Tabii sekiz milyon euroya Galatasaray çıkabilir mi? Galatasaray bu bonservisleri vermeli mi? Normalde her, hepimizin alım gücü var değil mi arkadaşlar? Yani boyumuzu aşmamaya çalışıyoruz. Ama özellikle yatırım yapacağımız zaman veya İhtiyacımız olan bir ürünü e, almaya çalıştığımızda ayağımıza bir fırsat gelmişse, normalde biz üç liralık bir ürün bakıyoruz. Mesela ev alacaksın değil mi? Bütçen dört yüz bin do-, e, dört yüz bin lira. Dolar olsa keşke dört yüz bin lira. Ama yedi yüz bin liralık bir ev altı yüz bin liraya düşmüş veya beş yüz bin liraya düşmüş. Orada koşullarınızı zorlarsınız. Yani, e, normalde bütçenizi aşıyorsunuz. O para sizin için zorlanacağınız bir para. Fakat, e, sekiz yüzden beş yüze düşmüş, altı yüze düşmüş. Yani arada ciddi bir, e, fark var. Ev değerli. E, ileride sattığınızda da para kazanabileceğiniz bir ev, bir gayrimenkul. Orayı almaya çalışırsınız. Ben Gedson Fernandes'i de Morutan'ı da böyle görüyorum. Morutan normalde Galatasaray'ın sekiz milyon euro, e, artık bu, bu, bundan sonraki süreçlerde çıkmaması gereken, e, bütçeler, bonservisler. Ama Morutan bir iki yıl Galatasaray'da oynadıktan sonra Galatasaray'ın çok rahat bir şekilde ciddi bir paraya satabileceği bir futbolcu. yirmi iki yaşında her sezon üzerine koyuyor ve gelişim gösteriyor. Açıkçası bu noktada, e, koşullar zorlanıp bu yatırım yapılabilir. Ama iyi ölçüp biçmek lazım. Hani bir de yüzde elli bir sonraki satıştan kar payı vesaire koyarsanız kazanamazsınız. Ve oyuncuya çok büyük bir para verirseniz yine kazanamazsınız. Morutan'a da tabii şöyle bir soru sorulmuş kendisine. Çok yüksek bir kazançla Çin'de mi oynamak istersin yoksa Galatasaray'da mı oynamak istersin diye. Çünkü Galatasaray daha önce Morutan'a teklif yaptı. Galatasaray Morutan'a ne zaman teklif yaptı arkadaşlar? Ee, geçen sezonun devre arasında teklif yaptı. Olmadı. Bu transfer sezonunun başında teklif yaptı. on beş milyon euro istendi. Yine olmadı. Şimdi üçüncü kez Galatasaray temas kuruyor. Ve bu sefer sekiz milyon euroya bitirmeye çalışıyor. Ee, bitecek mi göreceğiz. Ama Morutan'a da o soruya gelmiştik ya. Morutan'a soruluyor. Çin Ligi mi büyük paralarla yoksa Galatasaray mı? Ben diyor Galatasaray'da oynamak isterim. Galatasaray taraftarının önünde mücadele, e, mücadele etmek isterim diyor. Bu bağlamıyla hepimizin de kalbini fethetti. Tabii bir Hagi faktörü var. Hagi'nin, e, Popescu'nun Türkiye'de yaptıklarından dolayı e, genç Rumen futbolcular hem Galatasaray'ı bir basamak olarak görüyorlar. İşte Galatasaray üzerinden daha büyük liglere açılacaklarını düşünüyorlar. Hem de Galatasaray onlara çok e, sempatik geliyor. Çok açıkçası önlerinde bir ideal takım olarak görüyorlar. Hagi ve Popescu'nun payı da burada çok fazla. Peki şimdi gelelim zor konuya. Zor konu ne sevgili arkadaşlar? Gedson Fernandes mi, Olimpiu Morutan mı? Ben Gedson Fernandes'ciyim. Neden Gedson Fernandes'ciyim? Gedson Fernandes biraz daha kendisini ispatlamış ve biraz daha e, açıkçası zor liglerde göstermiş ve Galatasaray performansını test ettiğimiz bir futbolcu.
Aşağı yukarı maliyetler aynı. Yani iki artı yedi vereceksin Gedson'a. Yani dokuz on milyon euroya mal edeceksin. Morutan'da sekiz milyon euro deniyor. Muhtemelen bir sonraki satıştan pay falan da konulabilir. Maliyetler aynı. Pozisyonlar aynı değil. Gedson sekiz numara. E, bence bazen on numarada oynar. Kendini geliştirebilir. on numara oynamaya da başlayabilir. Morutan ise e, net bir on numara, ayrıca inanılmaz da sağ açık performansı veriyor. Sağ açık katkısı veriyor. Şimdi e, farklı oyuncular. Gedson'un savunmaya yardımı çok daha iyi demiştik. Çok daha kaliteli demiştik. Dribbling konusunda, çabuk, e, çabukluk konusunda eşitler. İkisi de bence çabuk oyuncular. Ama e, açıkçası Morutan'ın e, daha kreatif bir oyuncu olduğunu, kilidi çözme noktasında özellikle uzun paslarda benim gördüğüm Gedson'a göre daha e, şu an için hazır olduğunu, daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. E, ama ben Gedson Fernandes'i tercih ediyorum. Az önceki söylediğim sebeplerden dolayı. Morutan'ın da Türkiye'de iyi oynayabileceğini, iyi katkı verebileceğini bir kez daha söyleyeyim. Romanya Ligi'ndeki performansı bize ışık tutar. Buna yakın performanslar Türkiye Ligi'nde de yapar ve bu yeterli olur. Ama Gedson geldi, alıştı, performans verdi, hocayı tanıyor, sistemi tanıyor ve Portekiz'den çıkma bir oyuncu ve üst seviyede maçlar oynadı. E, son dönemi kötü geçse de Galatasaray haricinde üst seviye maçlar oynadı. Kendisini e, Morutan'la kıyasladığımızda daha fazla ispatlamış bir futbolcu. Bu bağlamda benim tercihim Gedson Fernandes olur. Sizler de yorumlarınızı yazarsanız, görüşlerinizi videonun altında paylaşırsanız sevinirim. Ee, tabii bu maliyetler de bir yandan korkutmuyor değil. Galatasaray bu kadar borç yükü varken bu bonservisleri, bu maaşları nasıl ödeyecek? O da ayrı bir tartışma konusu. Orada da az önce verdiğim ev örneğine e, dönüyoruz. E, para kazanmanız çok muhtemel ama e, bütçenizi de zorlayacak bir yatırım olarak e, anlatmıştım. Gedson Fernandes'de, Cicaldau'da, yine olursa Morutan'da bu profilde yatırımlar olacak Galatasaray için. Geleceğe dönük yatırımlar olacak. Ben kar edileceğini de açıkçası düşünüyorum. Evet, bakalım Becali sekiz milyon euroya ikna olacak mı? Gedson Fernandes'de son gelişmeler neler olacak? Gedson Fernandes bence Galatasaray için çok kritik noktada bir transfer olacak. Bütün bu süreci takip etmeye devam edeceğiz. Sizlerden de eleştirilerinizi videonun altında bekliyorum. Başka bir transfer videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.